Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kondansatörler üç videosunda kondansatörlerde depo edilen enerji ve kondansatörlerin kullanım alanlarından bahsedeceğiz. Kondansatörlerde depolanan enerji. Bir kondansatör dolarken elektriksel kuvvetlere karşı bir iş yapılır. Kondansatör boşalırken de yine bir iş yapılır. İşte bu iş kondansatörlerde biriken enerji değişimine eşittir. Bakın ne demek istiyor arkadaşlar burada. Şekilde bizim bir kondansatörümüz var ve bu kondansatör bir doğru akım kaynağına yani pile bağlanmıştır. Peki K anahtarı açıkken bu kondansatörde dolma işlemi olmamaktadır. Ama ne zaman ki biz bir K anahtarını kapattığımız zaman kondansatörün levhalarında artı ve eksi yükler birikmektedir. Ve bu artı ve eksi yükler birikirken elektriksel kuvvetlere karşı bir iş yapılır. Aynısı gibi bir kondansatör bir lambaya bağlandığında ya da bir fotoğraf makinesi flaşına bağlandığında yapılan enerji anında boşalmaya başlar ve bu şekilde yine bir iş yapılır. İşte bu kondansatörlerde biriken enerji değişimi yapılan işe eşittir. Peki buradaki olay ne idi arkadaşlar? Bakın daha öncesinden biz önceki videolarımızda size şunu anlatmıştık. Bir kondansatörde bakın K anahtarı açıkken herhangi bir V potansiyeli yoktu. E bunun karşılığında da ne yoktu? Yük yoktu. Ama K kapatıldığı zaman bir V potansiyeline karşılık ne oldu bakın? Q kadarlık bir yük birikmesi oldu. Peki kondansatörün sınırları içerisinde biz iki V potansiyeli ne bağladığımız zaman baktık ki kondansatörde bu sefer ne oldu? iki Q kadarlık bir yük birikmeye başladı. Peki bu durumda bakın biz bunları birleştirdiğimiz zaman kondansatörde biriken yük miktarı kondansatörün iki ucu arasındaki potansiyel fark ile doğru orantılı olmaya başladı. Peki ve bunun eğimi bize neyi veriyordu arkadaşlar? Sığayı veriyordu. İşte diyoruz ki bu kondansatörün enerjisi sorulduğunda ise bize Q V grafiğinin altındaki alan bize kondansatörde depo edilen enerjiyi verir. Demek ki Q V grafiğinin altındaki alanı almamız gerekiyormuş. Bakın burası Q'dur. Bu da V'dir. Peki bunun altındaki alan bir dik üçgense ve bu enerjiyi veriyorsa yapılan iş ya da enerji E P'dir bakın arkadaşlar. Bu da kime eşit olur?
bir bölü iki Q çarpı V'dir. Peki Q V'nin eğimi bize neyi veriyordu? Kondansatörün sığasını veriyordu. Peki bu durumda biz burada kondansatörün sığasının C'sinin yük miktarının V'ye eşit olduğunu bulmuştuk. Bakın kondansatörün sığası yük miktarının V'ye oranıydı. Peki biz buradan Q'yu çektiğimiz zaman Q kime eşit çıkıyor? V çarpı C'ye eşit çıkıyor. Peki getirip biz bunu yerine yazdığımız zaman kondansatörde depo edilen enerjinin bir bölü iki C çarpı V kare olduğunu buluyoruz. Peki burada biz V'nin yerine de ne yazabiliriz bakın? V'nin yerine de Q bölü C yazdığımız zaman kondansatörde depo edilen enerjinin bir bölü iki Q kare bölü C olduğunu buluyoruz arkadaşlar. Peki buradan çıkan sonuç nedir? Demek ki bir kondansatörde depo edilen enerji E P ile gösterilir. Depo edilen enerjimiz skaler bir büyüklüktür. S I'daki birimi jüldür. Büyüklüğü ise Q V grafiğinin altındaki alandır. O da bir bölü iki Q çarpı V'dir. Buradaki Q demek kondansatörün levhalarında biriken yük miktarıdır. V ise kondansatörün bağlandığı doğru akım kaynağıdır. Peki buradaki Q'nun yerine biz V çarpı C yazarsak kondansatörde depo edilen enerji bir bölü iki C çarpı V kare çıkmaktadır. Peki V'nin yerine Q bölü yazdığımız zamansa kondansatörde depo edilen enerji bir bölü iki Q kare bölü C olduğunu görürüz. Şimdi şekildeki devrede K anahtarı kapatıldığında boş olan kondansatör kısa bir süreliğine dolar ve dolduğunda ise üzerinden akım artık geçmez arkadaşlar. Peki biz kondansatörleri anlatırken demiştik ki K anahtarı açıkken kondansatörün levhalarında herhangi bir yük birikmesi olmuyordu. Ama ne zaman ki biz K anahtarını kapattığımız zaman kondansatörün levhalarında her bir artının karşılığında bir de eksi yük birikiyordu. Ve bu şekilde kondansatörlerimiz yükleniyordu bakın arkadaşlar. Ve kondansatör ne yapıyordu bakın? Elektrik yüklerini elektriksel alan içerisinde depo etmeye yani saklama işine yarıyordu. Ve kondansatör elektriksel kuvvetlere karşı bir iş yapılıyordu. Yapılan işte sistemde kondansatörün potansiyel enerjisi olarak depolanıyor idi. Peki burada kondansatör doluncaya kadar nedir? Bir yük geçişi vardır. Peki kondansatör dolduğunda artık yük geçişi ne yapmayacaktır? Olmayacaktır. Peki burada bizim grafiklerimiz vardı bakın arkadaşlar. Birinci grafiğimiz neydi? Yük miktarı ile kondansatörün iki ucu arasındaki potansiyel farkımız nasıl orantılıydı? Doğru orantılıydı. Ve bu grafiğin eğimi bize neyi veriyordu? Kondansatörün sığasını veriyordu. Kondansatörün sığası ne demekti bakın arkadaşlar? Yük miktarının iki ucu arasındaki potansiyel farka oranıydı. Ve buradan karşımıza ne çıkmıştı? Q eşittir V çarpı C çıkmıştı. Peki bu kondansatör ne yapıyor bakın? Kısa bir sürede dolmaya başlıyor bakın arkadaşlar. Demek ki kondansatörün iki ucu arasındaki V potansiyel farkı ile geçen zaman arasında bir grafik çizsek bakın. Nasıl bir grafik elde edilecek? Bu anahtar kapatıldığı anda kondansatörümüz hızlı bir şekilde dolup daha sonra dolma hızı yavaşlıyor bakın arkadaşlar. Peki biz bu dolma hızını nasıl buradan bulabiliriz bakın. Buradaki zaman aralıklarını biz eşit bir şekilde bölelim. Bakın her bir zaman aralığına ne diyelim biz arkadaşlar? T diyelim. Peki başlangıçta bakın zaman sıfırken kondansatör dolmuyor idi bakın. Ama bir T süresi geçtiği zaman bakın artış ne kadar olmuş? Bu kadar olmuş. Peki ikinci bir T süresi geçtiği zaman bakın bizim artışımız mavi kadar olmuş. Peki üçüncü bir T süresi geçtiği zamansa kırmızı kadar olmuş. Demek ki buradan çıkan sonuç nedir? Kondansatörün dolması anında ya da potansiyelin anında önce hızlı, daha sonra ne yapıyor? Yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Peki bu durumda kondansatörde devreden geçen akım miktarına bakalım. Devreden geçen akım ise arkadaşlar tam tersi, bakın böyle oluyor. Demek ki başlangıçta buradaki zamanları biz aldığımız zaman demek ki devrede dolaşan akım başlangıçta hızlı bir şekilde azalıp daha sonra devrede dolaşan akım azalmaya başlıyor. Peki bu durumda bu şekilde bizim boş olan kondansatörümüz ne yapıyor? Yüklenmeye yani dolmaya başlıyor. Peki kondansatörün levhalarında bu şekilde bir enerji birikiyor mu? Birikiyor. Peki bu enerjinin zamana bağlı değişim grafiği nasıldır diye sorarsanız bakın böyle oluyor. Peki bizim bu grafiğimiz nedir? Önce yavaş artmış, daha sonra enerjisi birden artmaya başlamış. Demek ki önce yavaş bir artış var, daha sonra enerjisi hızlı bir şekilde artmaya başlamıştır. Evet.
Şimdi üçüncü maddemizde V gerilimli üreticinin uçlarına bağlanmış şekildeki kondansatörde E kadar enerji depolanmaktadır. Enerjiyi artırmak için neler yapılmalıdır diye soruyor. Şimdi bakın, burası bir V potansiyeli ise, burası boş bir kondansatörse, boş bir kondansatör zamanla hızlı bir şekilde dolacaktır. Bakın hızlı bir şekilde dolma grafiklerini bir önceki slaytta anlatmıştık. Şimdi bu kondansatör elektriksel kuvvetlere karşı bir iş yapılmış ve kondansatörlerin levhalarında elektriksel enerji oluşmuştur. Peki oluşan enerjinin büyüklüğü bir bölü iki Q çarpı V idi. Ya da neydi bakın arkadaşlar? bir bölü iki Q kare bölü C idi ya da bir bölü iki C çarpı V kareydi. Peki bizden istenilen nedir bakın? Potansiyel enerjiyi ya da depolanan enerjiyi artırmak için neler yapılmalıdır diye soruyor bakın. Depolanan enerji nedir? E P'dir. Demek ki E P'nin artması için neler yapılmalıdır? Birincisi nedir? Bakın biz şu formülü kullanalım. Burada kondansatörün iki ucu arasındaki potansiyel fark sabitken kondansatörde depo edilen enerji kondansatörün sığası ile doğru orantılıdır. Demek ki biz burada ne yapmamız lazım? Sığ ile oynamamız lazım. Yani sığanın ne yapması lazım? Artması lazım ki kondansatörde depo edilen enerjimiz artsın. Peki sığ nelere bağlıydı arkadaşlar? Bir kondansatörün sığası C idi bakın. C de neydi? Epsilon A bölü D idi. Peki bu durumda C'yi artırmak için kondansatörün levhaları arasındaki yalıtkanlık sabitini artırmamız lazımmış bakın. Yine C'nin artması için kondansatörün levhalarını artırmamız gerekirmiş. Bakın yine C'nin artması içinse kondansatörün levhaları arasındaki D uzaklığının azalması gerekir. Demek ki biz bunları yapmamız lazımmış. Bir diğer arkadaşlar, biz bu sefer C ile oynamayacağız bakın. Peki C'yi sabit tutup kondansatörün enerjisini nasıl artırabiliriz? Ona bakalım. İkinci ihtimalimiz, diyoruz ki kondansatörün sığası sabitken potansiyel enerjinin artması için kondansatörün iki ucu arasındaki V potansiyel farkı artmalıdır.
Demek ki buradan E P'miz V kare ile nasıl orantılı? Doğru orantılı. Demek ki kondansatörde depo edilen enerji kondansatörün iki ucuna bağlanan doğru enerji kaynağı ile nasıl orantılıdır? Doğru orantılıdır. Şimdi gelelim arkadaşlar kondansatörlerin kullanım alanlarına geçelim. Bakın bizim yeni müfredatımızda kondansatörlerin seri bağlanması, paralel bağlanması, karışık bağlanması ya da dolu bir kondansatörün boş bir kondansatöre bağlanıp ortak potansiyel konuları, yükün paylaşımları olayları ve potansiyellerin bulunması gibi matematiksel işlemler tamamıyla kalktı arkadaşlar. Artık yeni müfredatta kondansatörlerin yapısı hakkında bilgi edinilecek, matematiksel modellemeler verilecek ama diyor ki matematiksel işlemlerden kaçının diyor. Matematiksel işlemler yok arkadaşlar. Kondansatörün konusu bu kadar. Şimdi gelelim kondansatörün günümüzde kullanım alanlarından bahsedelim bakın bu sefer. Birincisi diyor ki kondansatör dolu iken, bakın kondansatörün levhaları dolu iken kutuplarına dokunmak ciddi yanıklara sebebiyet verir. Neden? Çünkü kondansatör depoladığı yükü ani bir şekilde boşaltma özelliğine sahip. Peki biz gidip de kondansatörün levhalarına bakın şöyle dokunduğumuz zaman bizim üzerimizden yükler toprağa geçecektir. E bu da bize ciddi yaralanmalara, yanıklara sebebiyet verecektir bakın arkadaşlar. Diyor ki kondansatör dolu iken kutuplarına dokunmak ciddi yanıklara sebebiyet verebilir. Çünkü dolu kondansatörün kutuplarına dokunulduğunda yükler ani olarak boşalır. Yani bizim üzerimizden toprağa akar. Yani deşarj olur. Deşarj demek akımın hızlı bir şekilde tükenmesi anlamına gelir arkadaşlar. Akımın değeri yüksek olur. Evet. Beşinci maddemize gelelim. Sığaçlar piller gibi enerjiyi depo etmek amacıyla değil, bakın sığaçlar piller gibi enerjiyi depo etmek amacı ile değil, depo edilen, bakın depo edilen enerjinin anlık ve hızlı bir şekilde aktarılması amacıyla tasarlanmıştır. Demek ki kondansatörler çok kısa bir süre enerjiyi depo ediyor ama depo edilen enerjiyi de hızlı bir şekilde ne yapıyor? Boşaltmaya, yani aktarmaya başlıyor. Gelelim altıncı maddemiz arkadaşlar. Piller de enerjiyi kimyasal yollarla üretirken kondansatörler bu enerjiyi elektriksel alan ile depolanmasını sağlar. Bakın şeklimizde bir pil şekli gözükmektedir. Demek ki pilin iç yapısında bakın bir kömür maddesi var. Manganez dioksit var bu kahverengi bölgede. Bu bölgede hareketsizleştirilmiş amonyum klorür var. Demek ki burası pilin artı kutbu. Bakın alt kısımda pilin eksi kutbu ya da bu kısım pilin nedir? Eksi kutbudur. Demek ki piller kimyasal yollarla elektrik enerjisi üretir. Fakat bizim kondansatör bakın elektrik enerjisi üretmiyor. Elektrik enerjisini elektriksel alan vasıtasıyla depo ediyor. Yani oyalıyor bakın arkadaşlar. İşte şekilde görüldüğü gibi biz bu kondansatörü bir V potansiyeline bağlarsak buradaki artıların biriktiği miktarca eksiler de birikiyordu. Ve elektriksel alan içerisinde artı ve eksi yükleri depo etmek için kullanılıyor. Yedinci maddemiz, piller kondansat-, kondansatörlere göre daha uzun ve daha fazla enerji sağlayabilir. Demek ki bizim kondansatörlerimiz depoladığı enerjiyi ani bir şekilde ne yapıyor? Boşaltıyor. Ama bizim pillerimiz ise bakın daha uzun süreli bir enerji kaynağıdır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Sekizinci maddemiz, kondansatörde elektrik enerjisi artı ve eksi yüklerin levhalarda ayrı ayrı depo edilir. Ama pillere göre de verimliliği nedir? Yüksektir. Demek ki kondansatörlerde elektrik enerjisi üretilmiyormuş. Elektrik enerjisi levhalarda, iletken levhalarda ayrı ayrı depo ediliyormuş ve kondansatörün verimi pillere göre daha yüksekmiş. Şimdi gelelim arkadaşlar. Bakın karşımızda güzel bir elektrik devresi var. Burada kondansatörün nasıl dolduğunu ve dolduktan sonra da kondansatörün lambayı nasıl yaktığı sembolize edilmektedir. Bakın dokuzuncu maddemiz. Bir kondansatör doğru akım kaynağına bağlandığında çok hızlı şarj olabilme özelliğine sahiptir. Bakın ne zaman şarj oluyor? Bakın burada pil, anahtar kapandı. Kapanınca buradaki akım geldi. Artılar ve eksiler buradaki kondansatörün bu paralel levhalarını ne yaptı arkadaşlar? Doldurmaya başladı. Demek ki bak akım geliyor bakın böyle. Bu levha ile bu levha doldu. Peki fakat elektrik devresinde bağlandığında çok hızlı bir şekilde deşarj yani enerjiyi boşaltma sağlamaktadır.
Buna rağmen depolanma anlamında önemli yerlerde kullanılır. Demek ki bu birinci şekilde kondansatörümüz bir doğru akım kaynağı olan pil vasıtasıyla doluyor. Dolan bir kondansatörü biz ne yapıyoruz bakın arkadaşlar? Burada lambaya bağlıyoruz. Peki burada lambaya bağladığımız zaman bakın artık burada devre yok. Buradaki kondansatör gidip enerjisini kime aktarıyor? Lambaya aktarıyor arkadaşlar. Ve lambamız ne yapıyor? Böyle ışık vermeye başlıyor. Ve burada da Otobilim Teknoloji'ye teşekkür ederiz. Güzel bir slide hazırlamış arkadaşlar. Onlardan aldık. Şimdi gelelim onuncu maddemiz arkadaşlar. Fotoğraf makinesi içinde bulunan flash ışığını kondansatör sayesinde sağlamaktadır. Hani biz demiştik ya, kondansatör ne yapıyordu? İki tane iletken paralel levhası vardı ve bir doğru akım kaynağına bağladığımız zaman kondansatör burada yüklerini biriktiriyordu. Peki biz karşıdaki kişiyi fotoğrafını çekmek istediğimiz zaman ortam biraz da karanlık ya da yeterli bir ışık yoksa fotoğraf makinesinin düğmesine bastığımız anda flash çakmaya başlıyor. İşte bu durumda ne oluyor bakın? Yüklenen kondansatör yüklerini anında boşaltmaya başlıyor. on birinci maddemize geldik arkadaşlar. Bakın burada bir elektroşok cihazı var. Yine güvenlik kuvvetlerinin kullandığı elektro tabanca, şok tabancası var. Bakın kalp pili ve elektroşok cihazlarının içinde bulunan kondansatörler de çok daha fazla enerji depo edilmemesine rağmen istenilen hızda enerjiyi aktarmasını sağlar. Bakın burada bir güvenlik kuvveti düğmeye bastığı anda büyük bir enerji ne yapıyor? Bakın buradaki suçluların üzerine geliyor. Peki suçlulara ani bir elektrik enerjisi verildiği anda suçlu ne yapıyor? Bayılmaya başlıyor arkadaşlar. Şok geçirip bayılıyor. Peki burada ise duran bir kalp var bakın. Duran bir kalbi çalıştırmamız için bizim yüksek miktarda bir voltaj vermemiz gerekiyor bakın. Yüksek miktarda verilen voltaj kalp kaslarını hareketlendirip elektroşok vasıtasıyla kalbimizin çalışmasını sağlıyor. Demek ki bu sistemde de kondansatörler kullanılıyor. Bu sistemde de elektroşok cihazında da kondansatörler kullanılıyor.
on ikinci maddemizde bakın şekilde bir mikrodalga fırın görülmektedir bakın. Mikrodalga fırınlarda yüksek gerilim kondansatörü denilen sığaçlar kullanılıyor. Peki hiç araştırdınız mı siz mikrodalga fırının nasıl çalıştığını? Bakın ben size kısaca bir izah edeyim. Mikrodalga fırını şöyle çalışıyor. İşte şekilde görüldüğü gibi bakın mikrodalganın içerisine bir besin maddesi konmuş. E bütün besin maddelerin içerisinde belli bir oranda ne var? Su molekülleri var. Bakın su moleküllerini mikrodalgalar belirli bir titreşim sıklığında radyo dalgaları üretiyor. Ve üretilen bu radyo dalgaları besinin içerisindeki su moleküllerini böyle sallamaya başlıyor. Su molekülleri sallanıyor. Bakın şuradaki su molekülü olsun, yanındaki başka bir su molekülü olsun. Bunlar ne yapıyor? Bunların elektronları böyle titreşmeye başlıyor. İşte bu su molekülleri artan bir şekilde titreşmeden ya da sallamadan dolayı etrafına ısı enerjisi üretmeye başlıyor. Ve üretilen ısı enerjisi gidiyor. Mesela bir börek varsa böreğin içerisindeki su molekülü titreştiği zaman gidip böreğin hamuruna ısı enerjisini aktarıyor ve onu ısıtmaya başlıyor. Yani sıcaklığını artırmaya başlıyor arkadaşlar. Ve böylelikle bizim mikrodalgamız soğuk olan besinleri ısıtıyor. Demek ki neymiş arkadaşlar? Besin maddesinin içerisinde bulunan su moleküllerinin titreşimine göre çalışıyormuş. Gelelim son maddemize. Bakın karşımızda bir hoparlör var bakın. Yine kondansatörün kullanım alanlardan birisi de bu. Diyor ki dinlenilen sesin önemli olabileceği düşüncesiyle hoparlörlerde bulunan kondansatörler hoparlör çalıştığı sürece enerji depolar. Nasıl depoladığını öğrenmiştik. Paralel levhalarında buradan bir enerji geliyor arkadaşlar. Burada enerjiyi depoluyor. Kaynak diyor gerilimi kesildiği zaman diyor. Yani burada da bir kopma olduğu zaman diyor. Birkaç saniyeliğin, saniyeliğine de olsa hoparlörün çalışmasını ve ses kaybının olmasını engelliyor. Demek ki bu hoparlör kaynak çalıştığı sürece enerjiyi depoluyor. Depoladığı enerjiyi de işte cihaza aktarıyor. Ama buradaki enerji kesildiği zaman bu sefer levhalarda depo edilen enerji hoparlöre aktarılıyor. Yani enerji sağlanıyor arkadaşlar. Ve bu şekilde birkaç saniyeliğine de olsa bizim ses kaynağımız kesilmemiş oluyor.
Evet, kondansatörler konumuz bitti arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum. Yapmamız gerekenleri biliyorsunuz. Güzelce tekrardan videolarımızı dinleyip soru çözmek. Bakın piyasadaki kitaplarda kondansatörlerle alakalı çok soru var. Ama bunların yüzde sekseni doksanı çıktı. Sadece ve sadece bizim bu videoda anlattığımız kadarı var arkadaşlar. Ve diyor ki müfredatta matematiksel modellemeler verilir. Hani matematiksel modellemelerden kastı ne arkadaşlar? İşte kondansatörün sığası epsilon A bölü D'yi sen diyor vereceksin diyor. Peki daha sonra neyi bilecek öğrenci diyor? İşte Q eşittir V çarpı C'yi bilecek diyor. Bir de kondansatörlerde enerji nasıl depo edilir onu bilecek diyor arkadaşlar. Ama bunlarla alakalı matematiksel işlemlerin hepsi yok. Tamam mı arkadaşlar? Bunu bilelim. Buna göre çalışalım. Herkese başarılar.